Cümleten selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz, hayırlı sabahlarınız olsun, günaydınlar. Şu anda saat sabah yedi. Akşamdan beri şöyle eşim samanı bitiremedi yazık. Bizi de tıkmadı, Kaan'ı da beni de. Ben yaparım, ben yaparım. Şimdi samanlığımızın içini deşiliyor. Biz samanı deşmedirik, çinlemedirik böyle. Dışarıdan attığı samanı içinden de tekrardan böyle önlerini temizliyor, açıyor. Siz yapamazsınız diyor. Bize kıyamıyor bir türlü. Kendi de ta akşam sekizde başladıydı. sekiz miydi? dokuzuydu, yalan söylemeyeyim. Akşam dokuzuydu başladığımız. Şöyle gördüğünüz gibi pencerelerini açık buranın. Şöyle pirketlerini açtı. Kiremitlerini. Oradan dışarıdan samanı içeriye attı. Ee, şimdi içerisi de dolduğu için şöyle karşılar dolu. Dolduğu için bu sefer de içinden deşeleme yapıyor. Saman da bol öksürtür. Evet sevgili bacılarım, eşimin mesaisi devam ediyor. Hala samanı bitiremedi. Ee, dün akşam saat sekizde başladı. Sabah sekizde bıraktırdım. Samanlığın içinde videomun başında da görmüşsünüzdür. İçine eşeliyordu. Benim alerjim var. Ben samana hiç giremiyorum. Beni de iletmek istemiyor alerjim var diye. Bu samanın tozu olduğu zaman benim her tarafım kabarıyor. Kollarım, ayaklarım, ellerim böyle çok büyük şey, kocaman kocaman kabarıyor. Bir de şey yapıyor, çok kaşınıyor. O yüzden beni de tıkmak istemedi. Allah razı olsun. Kendisi uğraşıyor, bitiremedi. Hala da şöyle gördüğünüz gibi atıyor. Şöyle az kaldı da akşama kadar yattı bugün. Sabahın yedi buçukta geldi. Ondan sonra kahvaltı hazırladım. Bir duş aldı. Ondan sonra yattı, dinlendi. Bugün ben de zaten evde yoktum. Rabiş bacımın oradaydım. Ee, bugün dayımın kızı geldi Haccap'la. Onu Rabiş'in oraya götürdüm. Beraber orada oturduk. İyi vakit geçirdik. Hatice ablamı çok severim.
Topladım Yasemin burayı.
He gördüm. İnekler niye mi örüyor? Acıktı mı ki?
Bilmiyorum.
Şöyle samanlığın üstünü boydan başa açmış şöyle gördüğünüz gibi. O ağaçlar da nasıl üstüne yatmış bak hele şeyinin.
Onu da alacağım.
Çatının. Onu da yarın alın artık. Bugün alamam da.
Çatı örteceğim ya.
He. O zaman mı alacağım? İşte çatıyı yarın örten. Bugün daha bunu atan.
Saman atması çok zor bacılarım. Bu işe kimseyi bulamazsın. Zaten biz de adam aramadık. Kendim atarım dedi eşim. Azar azar atarım, ne işim var dedi. Hani şu anda çalışmıyor, işi yok şu anda. Kayseri'nin işini bitirdiler. Ee, başka yere gidecekler ama samanımız var, doğalgazımız var. Yarın da Allah nasip ederse inşallah pazar günü doğalgazımızın döşemeye gelecekler içerilere. Ben evleri bakları bir çala topladım öyle beri benzer. Eve gittiğim zaman sizlere de gösteririm. Halılarını, kilimlerini topladım. Çekyatlarını bir araya getirdim ama üstleri kapatılacak toz olmasın diye. Ben Rabiş'in oradan geldim. Eşim de yatıyordu. Kaldırdım. Yemek yedik. Çayımızı içtik. O buraya geldi. Ben de yanına çıktım buraya. Bulaşıklarını yıkadım. Evde de hiç iş bitmiyor. Vallahi dolan dolan. Ayağını niye tellik giydin, hadi diken batar ayaklarına.
Yok.
Şöyle altlarını iyi sıyırmışsın. Bak hiç kalmamış altında.
Altını sıyırdım.
Torbaya da konulmaz bu. Çünkü tabanı hep taş.
Şuralarda aldım öyle. Şuralarda çaldan gelmiyor da.
Orada kalsın canım, ne olacak, olsa olsa bir torba olur.
Orada önemli değil. Torba çıkmaz.
He hadi olsa.
Kendini de iyi temizleseydi çocuk.
O zaman temizleyememiş şeyin ipini koparmış o dikenler makinenin. Kartaşmış ya, sert olduğundan ta...
Yok onu keserle alacaktı.
He keser de getirmediydi. Ot makinesini getirdi. Onunla temizledi.
Olsun canım.
O kadar temizledi yine de çocuk. Burada hep taraf taş kayaydı. Hep şuralara atmış, karşı taraflara. Poşetler, taşlar, her şey vardı burada. Burası hani tarlalık, sokak. O yüzden de her şey oluyor buralarda. Samanın tozu iyi ön süttürüyor seni. Bak ön sürüyen kesildiydi biraz. Saman işi çok zor bacılarım. Saman işi gerçekten zor. Toz, e, samanın tozu mahvediyor adamı zaten. Çok kaşındırıyor, alerji yapıyor. Vallahi çok kötü bir şey bu. Ya traktörün olacak, üfürtmen olacak, onunla atacaksın ya da böyle eline de tozuna toprağına razı olacaksın. Ne vereceğim? Bu da senede bir atılıyor canım, bir daha yok da. Şimdi bunu attık mı seneye bu zamana kadar yedirecek. Tam bir sene. Hayırlı akşamlar bacılarım, sevgili takipçilerim, can izleyicilerim. Şöyle ben <clears throat> akşamın serinliğinde şu duvarlarımızın dibindeki otları yaktım. Yani bunlar büyüdüğü zaman ayaklarımıza çok batıyor. Çoraplarımıza batıyor. Yine hayatımızdaki gibi kılçan otlardan var. Ee, şuraya da daha önceden hayatın otunu getirdim, attıydım ya. Bu hayatın otunu da burada yaktım. Başında da duruyorum bir şey olmasın diye, dağılmasın diye. Geç dağılacak bir şey yok da. Burayı da yaktım böyle. Şuralar ne hep kuru da bu tarafa gelmez ateş. Şu dikili ağaçlar, odunlar, şeyler yanarsa daha güzel olur.
Şöyle e, çok güzel ışıklandırma yapmışlar şuraya da. Hani bizim hayatımızdaki gibi buraları güzel ışıtıyor. Bizim hayatta da var bunlardan üç tane. Çok güzel ışık veriyor. Tabi buraları aydınlatıyor. Zaten bir de şu sokak lambamız var. Bu sokak lambamız sürekli yanıp geçiyordu, yanıp geçiyordu ama ya yenisini taktılar ya da bilmiyorum düzeldi. Her üç dört dakikaya bir yanıyordu. Eşim daha samanı bitiremedi. Şu anda saat dokuz buçuk ona geliyor. dokuz kırk geçiyor. Az kaldı. Çok az bir şey kaldı. Samanlık dolduğu kadar içine atacak. E, dolduktan sonra eğri kalırsa, yer kalırsa torbalara basacağım dışarıda yarın. Çevre temizliği, çevre. Buralarda yanacak hiçbir şey yok bacılarım. Hani ateşi geceyle niye yaktın, orman yangınları falan filan diye düşünebilirsiniz ama bizim bu e, şu çevlik şurası tamamen boş. Hiçbir şey yok burada. Sadece otlarla ağaç şeyler var, e, taşlar var burada. Çok miktarda taş dökülü. Ben de kapımın önü burayı yaktım. Dediğim gibi hani dağılmasına da zaten müsaade etmem. Dağılsa da yanacak hiçbir şey yok yani. Ağaç yok, bir şey yok. Boş alan. Sadece kurumuş otlar var. Artık gün döndüğü için otlarımız kuruyor. O yüzden ben de buraları temizleyeyim kapımın önünde dedim. Tertemiz oluyor inşallah. Burada bekleyeceğim artık. Günaydın sevgili takipçilerimiz. Hayırlı sabahlarınız olsun, günaydınlarınız olsun. Şu camı açayım ben. Rabbime uyandırdığına şükürler olsun. Şöyle. Kapım açıldı. He, şu komşuların oraya temizlikçiler geldi. Evet. Komşuların oraya temizlikçiler girmiş. E, temizlik yapacaklar bugün. Ben de ekmeğimin başımın üstünü örttüm şöyle. Soframızı serdim. Biraz sonra işçilerimiz gelecek. Bugün doğalgazımız döşenecek inşallah. Allah'tan bir zarar ziyan çıkmazsa. Ben de şöyle onlara kahvaltı hazırladım. Çayımızı da demledim şöyle. Oo, çay deliriyor. Sucuk doğradım şöyle bir tava dolusu. Daha pişirmedim. Onlar gelince pişireceğim. Ee, şöyle zeytindir, peynirdir. Ondan sonra reçel, kahvaltılık, domates, biber doğradım. Şöyle akşamdan e, poğaça çıkarmıştım dondurucumuzdan. Bunları da şöyle açığa şunun içine koyacağım ama kurumasın diye şimdiden koymadım. Bulaşıklarımı ne yıkadım. Buralarımı toparladım.
Şöyle çörek çıkardım. Eğer çörek seven olursa beş altı tane çörek çıkarttım. Buralarımızı boşalttık şöyle akşamdan. <clears throat> Çünkü e, şu yukarıya takacaklar herhalde, iyice emin değilim ama şeyi, kombiyi. O yüzden e, dondurucumuzu ne buradan çektik ayak altından. Hamur makinemi bu tarafa aldım. Bunların üstü başı örtülecek hep daha. Ama örtsem de hangi birisini örteceğim? Her taraf ören veren oldu. Şöyle sofranın kenarından geçelim. Ondan sonracığıma şöyle şu odamızı topladım. Üstüne tehlizimizi serdim. Şunların üstüne de bir e, örtü getireceğim biraz sonra. Şuraya da söylediğim gibi dikili tehlizlerim vardı. Bunları getirdim koydum. E, perdelerimi topladım. Perdelerimi çıkarmadım. Niye çıkarmadın Yasemin Hanım, toz olur diyebilirsiniz. E, zaten bunları yıkayacağım. Gözden çıkardım artık. Ama şimdi çıkarsam, e, taksam daha evimiz boya yapılacak. Boyanın için e, çıkarmadım. Boya yapacağımız zaman çıkaralım dedim. Hem boyası yapılsın, e, hem de tertemiz takarım, tekrardan yıkarım dedim. Öyle düşündüm. Yine de storlar falan hepsini topladım, topladım. Şöyle malzemelerimizin ıcığı burada, ıcığı orada, ıcığı dışarıda. Şurayı da şöyle topladım. Çekyatlarımızın üstü toz olmasın amacım. Akşam şunun üstünde kocaman örümcek vardı. Ay! Buranın kapısını o yüzden örttüm. Heh. Buranın perdelerini de çıkarmadım. Söylediğim gibi. Ee, çok yakın bir zamanda boya da yapmayı düşünüyorum inşallah. Buraların halılarını ne topladım hep. <clears throat> Şöyle balkona dizdim, üstlerini örtmedim. Ters taraflarını katladım. Şöyle mutfakta masam buraya çıkarttım. Yani akşam çıkarttırdım, ben çıkarmadım da Kaan'la babası çıkardılar. Ben de halılarını topladım. Altılarını biraz süpürdüm. Şöyle malzemelerimizin çoğu hep oralarda. Onlar hep yerine sökülüp takılacak. Daha sonra temizliği yapılacak inşallah. Şunlar da eşim dün saman attı ya, samanın şeyleri. Onlar <clears throat> atılacakmış. O yüzden atmak istediğim için getirmedim eve yıkamaya. Bir de şöyle Kaan duş başlığı almış. Büyük duş başlığı. Duş setiymiş, evet. Şöyle üstünde resimde gördüğünüz gibi bunu almış. O duşla banyo yapmasını seviyor. O yüzden bunu almış gelmiş. Kendisi takacak herhalde. Da şu onların üstüne de örtü çıkarayım ben hemen.
Şurası da böyle. Kaan'ın odasında topladım. Ee, kombinin gelecek yeri şeyin, peteklerin gelecek yerini çektim ortaya. Yatakları bu tarafa aldım. Bilmiyorum artık ne kadar batan ne kadar batmaz. Yani şuradan geçerse kombi şey borular. Bilmiyorum ya da şuradan geçer. Artık onu ona göre ayarlayacaklar. Oradan oraya oradan oraya iteleyecekler. Başka çıkar yolu yok. Burayı da toplamadım. Çünkü burayı kahvaltı yapacaklar ya, o yüzden toplamadım sevgili takipçilerim. Kahvaltılarını yaptılar. Onlar işe koyuldular mı ben de bu iki halıyı dolar korum. Kaan geldi herhalde. Onu da ekmeğe gönderdim. Her şeyimiz hazır. Sucuğu da güzelce pişireceğim. O kadar. Ha, bir de tuz koyayım oraya. Tamam, benim tuzluğumu da iyi tangırdı. Şundan koyayım bari. Zaten siyah da o kocaman kara bir şeydi ama yine de böyle şey hani e, yemeğe atarken şöyle delik oluyor ya. Ondan bir daha vardı da bizim nerelerdeki pembiş pembiş. Cansu iki tane aldıydı ondan bir zamanlar. Yeni değildi. Çok önce. Hapımı da yutum bu arada. Unuturum şimdi. Kaan geldi. Şöyle doğalgazımız son hızıyla döşenmeye devam ediyor. Peteği oraya yaptılar.
İyi, güzel olmuş. Ellerine sağlık. Vallahi güzel olmuş.
Nasıl toplamışlar perdelerimi. Neye baktın?
Şuralar yapılacak.
Hı hı.
İşaretleyecek misin sen? Merdiven yok mu sen bir şey?
Olsun.
Sandalyenin de değil mi?
Merdiven var olsan. Yok. Merdiveni getir çocuğa.
Hey.
Merdiveni getir Oğuzhan'a. Merdivenden delim diyor.
Gel bak gel oğlum. Şuralarımda şöyle bacıları nasıl çıkacağım ben buradan?
Oraya yine de bak başka bir şey var mı? Şöyle bir şey herhalde, şöyle bak.
Allah'ım. Bir yandan da yemek yapıyorum. Şöyle çorba koydum. Şöyle buraya da etli yemek koydum.
Olsa şunlar mı?
Güzel güzel pişsin. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Öğlen ezanımız okunuyor bu arada.
Şunlar değil mi? Tamam, ufaklar değil mi?
Şöyle kırıklarımız, çıkıklarımız buralar.
Tamam.
Şöyle kombimiz de buraya konuldu. Burada baca açacaklardı.
E? Hadi.
Başka bir şey yok orada.
Bir işte öyle.
Başka bir şey yok orada.
Tamam, olursa olur, bunlar işte başka yok yani. Geldi mi? Tamam, tamam.
Şuraları da boşalttılar. Arka tarafından boru gidiyormuş. Buralar hep silinecek artık. Allah beni bir haftalık temizlik bekliyor. Buzdolabım da burada. Bulaşık makinem orada. Peteğimizi buraya koydular. Şöyle yemeklerini yediler ustalarımız. İşlerinin başına kalktılar. Ben de buraları toplayamıyorum. Çünkü mutfakta çalışıyorlar. Mutfağım şu anda savaş alanı gibi. Bunları götürsem yine ortada kalacak. Koysam olmuyor, götürsem olmuyor. Başına oturum da duasını edin bari. <clears throat> Salata yaptım. E, mercimek çorbası yaptım. Bir de hmm, patatesinin işte kanatlar buttur. Onlardan fırına güzel bir yemek sürdüm. Karpuz kestim. E, soğuk içecekleri vardı. Şöyle suları vardı derken güzel oldu. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin inşallah. Yediler içtiler. Çocuklar işlerinin başına kalktılar. Vallahi her tarafımız savaş alanı. Yemeği de buraya koydum çünkü balkonumuz sıcak. Güneşte yiyemezler. Bu aralığın aralarını buraya attım şöyle antrenin. <clears throat> İkisini de burada yediler.
Ama sinekler de olmaya başladı. Evimizin her yerinde sinekler var şu anda. Çünkü dış kapımız açık. Açık kapı olduğu için de sinekler doluştular. Dur.
Sen onları tut.
Altını bir silseydim bir oranın.
Sil geç.
He he oraları bir silim durumda.
Geç de ortadan kalksın.
Şuranın altını sildim. Sıra orada.
Sil.
Aç bakayım.
Onu da edelim. Dolabını da koyalım. Ortalık açığa çıkarmıyorsa düzelt.
Burayı süpürge getirseniz önce süpürgeyle bir alsam.
Ne süpürgesi?
Normal toz.
Siliversen de onları bir koysak.
Kamil bir silivirince olmaz ki bura.
Siliver ya, bir şey olmaz.
Bezden çek de bir altını kız.
Pek toz pek.
Çek de yine yıkan.
Yıkar mıyım yine? Ne zaman yıkarım ama?
Bezi yıkan bezi.
Ha.
Ha çek de bezden diyorum.
Bezini çektireceğim de.
Bundan dolabını koyalım o kadarsın. Şu do dolabın altını yapmaya gerek var mı Yasemin?
Yola orada otursun.
Tamam o zaman. Dolabına şeyini bir çekelim ortadan bir. Değil mi oğlum?
He.
Böyle çıkmana gerek yok. Çektiğinde de yıka. Böyle çek de normal ha? He, tamam. Bu yanına yıka şeyde. Getir.
Bunlar niye böyle ya? Bunun altını kaldırmış. Şunu da bir sileyim, temizleyeyim buraları.
Ne gı?
Şu banyo, mutfak dolabının altını kanınız.
Hinci.
He. Buraları iyileştirin incidir ki. Tamam.
Ama çiğ makineyi sürecek ya.
Dur bir de şey silin bir daha. Makinenin altını da silin bir de.